Şöyle bir kesiş yaptım adamı. Bayağı güzel oldu bu arada bu. Herkese selam millet, ben Yondaime gençler, videoma hoş geldiniz. Yine mükemmel ötesi bir videoyla farklı bir içerikle karşınızdayım. Yine Lee Sin oynuyoruz ama top lane Lee Sin oynuyoruz bugün. Neden top'tayız? Abi sen jungle'dan çıkmazdın ya, ne oldu top'ta ne işin var diyenler duyar gibiyim. Yorumlara beni zorlayacak challenge'lar yazıyorsunuz. <laughs> Yani jungle'dan dışarıda oynamak gibi. Yoruma birisi Art Lee diye biri var. Top lane'de Lee Sin oynuyor. Sadece top'ta oynuyor. Bu adam bile oynuyorsa ben Yondaime tarzını görmek istiyorum bu top lane Lee Sin'in dediler. Ben de adamın girdiği üründen ekranda gördüğünüz şekilde girdim. Aynı yaptığı başlangıçtan yapıp aynı çıktığı itemleri deneyerek bakalım Art Lee mi, Zort Lee mi yoksa Yondaime Lee mi olacak bu video. Onu test edeceğiz. Etrafta biraz yeşermiş. Sevindim bu etrafın yeşermesine bu arada beyler. Umarım güzel bir video olur. Tek sıkıntı karşıdaki adamın AA Aatrox oluşu. AA Aatrox olması bizi bir tık dış üzdü. E dönecek benim adamın skill'i dönmez. Aa, V'yi nasıl yemedi ya? Ignite'ı koydum lava. <laughs> Yondaime tarzı bir ilk kan. Gençler videoyu çok kısa bölüyorum. Sponsorum olan Hesap.com.tr'den en güvenilir ve en uygun şekilde RP'lerinizi satın alabilirsiniz. Ayrıca sitede bulunan RP çekilişlerine açıklama kısmında vermiş olduğum en üstteki linkten tıklayarak siteye kayıt olup katılabilirsiniz. Adamda ne var? TP var. Ben çok seri bir base atağım bu arada beyler. Adam farm kaybetti gene de biraz orada. TP atıyor olsa da. Adam kararma çıkıyordu ilk item beyler. Ben de kararma alacağım ama. İkinci skill seriden double açtım. Çünkü önümde farm vardı. Q açıp hiç risk atmaya gerek yok. Zaten adamı keseceğim double açtıktan sonra dedim. Yasuo var bir de bizim takımda beyler. Jungle oynamıyorum ve Yasuo var. Belki güzel video çıkar da gerçi karşısında Lissandra varmış. Zor olur birazdan. Hadi Yasuo'la. Gecenin kılıcı da var. Beni bir zor et de mahvet adamı la. Yalnız biz adamı kestik de beyler. Adamı kesmiş olmamız çok bir şey ifade etmez. Karşımızdaki şahıs Aatrox. Aatrox güçlü bir karakter Lee Sin'e karşı. Yenilmez çalıştı gitti lavu. 3 olamadım la bir. Adam geliyor gibi etti de siktir oldu gitti ya bir de. Çok dayak yedim ya. Dedim Aatrox Lee Sin dibine kadar girdiği için karakterin Aatrox'un arayıp da bulamadığı yani. Arayıp da bulamadığı. Flash atmak zorundayım. Bizim adam geliyor.
Çok farm kaybedeceğim ya ben, adam geçsin. Bende zaten can yok. Güzel bir base atalım şurada. Atamadık ha. Yalnız bir tane Q yerse adam ölür. Dümenden bir Q tutturursak. Ah be. Minyon senin ben ananı. Önüne nasıl yürüdü minyon? Ignite'ım dönecek bir daha. Oy. Bu arada hiç yalan atmayacağım beyler. Hiç yalan atmayacağım. Abi geldi ya. Totem var, belki kaçarım ben. Şöyle adamın skill'i yok zaten, kaçabilirim bu arada. Beyler hiç yalan atmayacağım. Büyük farm'a Q attım. Büyük farm ölünce adama tuttu. <laughs> Hiç yalan atmayacağım. Ben can alayım çünkü bu adamla biz fight içinde olacağız sürekli. Demin bir hata yaptım. Farm'ı alıvereyim belki diye çok dayak yedim. Bu sefer aynı hatayı yapmayacağım. Ignite'ım da var, direkt adam bu sefer düzgün trade atıp keseceğiz. Q tutarsa beyler QQ düzeye atıp geri çıkıp W ile trade'i direkt kazanıyoruz da Q tutmadığı yerde trade'leri kaybederiz. Direkt kaybederiz yani, adamın bütün skill'lerini yiyoruz yakıncı olduğumuzdan. Bayağı dövdüm bu arada adamı. Hala 5 level. Şöyle bir kesiş yaptım adamı. Bayağı güzel oldu bu arada bu. Karakterimin hasarını bildiğim için beyler ondan şey yapıyorum ben de. Hemen bir platelenelim ısım, hemen bir platelenelim. V de aşağıda. Bir tane daha alırım gibi plate. Lee Sin topta güçlü de beyler. Yani biraz da karşında char da önemli. Şimdi Aatrox oluşu da bir tık bizim için hem iyi hem kötü. Sinir bozucu karakter gelir, farma yaklaştırmaz. Her seferinde keser bizi, o zaman sıkıntıyı iliklerimize kadar hissederiz. Benim kararming bitti. İlk item. Adamın stiline göre yani. Adamın stiline göre ilk item. Bizim herif gene öldü. Abi çok basit ya Yasuo'yu kesmek. Lissandra olan lane'e gank atmak dünyanın en kolay şeyi. Ignite attım o adama, ölecek. Ulti bile atmam. Baba yargı da attı. Bu oyuna sonra bak babadaki ulti bile atmadım. Babadaki hasar fenasal yani. Yeni meta yoksa beyler Yondaime tarzı top lane Lee Sin mi? Artı zurtu boş verin. Yondaime tarzı top lane Lee Sin bundan sonra bunun adı. Şimdi ben topta adamı asla kesemeyeceğim çünkü yanıma yanaşmayacak. Gidip gidip sağdan soldan kill alan bence şu plate'i de düşüreyim de. Yetiş yetiş dostum yetiş. Oynarız. Hepsini keseriz.
Oo, hiç hoş olmadı, adam bana ulti attı. Yok mu gelen? Hiç hoş olmadı. Adamı ben bu tarafa atam da beraber orada kapışalım diye düşündüm de olmadı. My bad. My bad, takıma güvenmekle. Hıshım. Hıshımcığım. Bu adam şunu çıkıyor. Şöyle çıkıyor. Şunu sat. Şöyle yapalım. Adam da top lane'den kule alıyor yani. Dangalak gibi böyle milletin arkasından gidersen böyle oluyor. Lulu sup varmış zaten heriflerde. Dünyanın kalkanını at. Aatrox da neymiş amına yani 3 kere öldü diye yanıma yanaşmadı bir kere daha. Burayı ittirelim ittirelim top lane'i yıkalım abi. Abi çok sıkıcı değil mi topta oynamak? Adam dalmarı farmı ittiriyor, kaybolup gidiyor. Şu kuleyi alalım. Bir kere daha gelir de beni geberdirlerse bayağı geri düşerim. Tamam, bayağı vurdum adama. Kulenin altında bekle batıyor ki lavuk. V daha gözüktü orada. Şu kuleyi bir alsam. Tamam, kule düştü. Şu Tiamat alıyor adam. Vallahi Nerf'ye değil alakası var mı? Hani onu biliyor mu? Haberim yok. Flash demin bir boşa gidiş yaşandı bu arada beyler. Geliyorum Yasuo. Geliyorum. Yasuo'yu kurtarabilirim bu arada. Ultisi yokmuş lavuğun. My bad. Ya o kadar erken atmazdım ultiyi bu arada. Ultisinin olmadığını bilseydim. Yasuo gene geberdi. Köyü yapıştırdım, öldürdüm adamı. Adam 17 dakikada 8 gank yedim diyor da sadece Yasuo gank yiyor bu arada. <laughs> Yasuo gank yiyor sadece. Hem base atağım itikatsız bitti. İtikatsızdan sonra gecenin götü çıkıyor bu arada adam. Öyle bir ince ayrıntı geçeceğim size. Bir wave daha ittirelim beyler. Adama baksa kanka. Dedim Aatrox Leesin'e karşı güçlü diye. Bütün Q'larını yiyorsun mecbur. Dünyayı vurdu adam. Ultimizi kullanmadık filan da yani. İki itemim adam bir ayakkabı aldı diye bir levelde geride öldüre yazdı beni. 0-3. Aatrox güçlü çar ya Aatrox. Ya amına koydum. Her yer totemli var heriflerin her yer. Gecenin kıyısı çıksak bir bitse şu Lissandra'dan kurtuluruz da.
Şunun bir amına koyun. Ulti ne zaman gelmiş ende lava? Ne zaman gelmiş la ultisi hızlı bindi bana attı topta amına koyduğum. Bir de bu arada atıyor la. Delireceğim ben. Delireceğim gerçekten. Herifle beraber döneceğim oraya, ulti yedik de dönemedik. Gecenin kıyısı bizim işi çözecek ha. Adamın 3. itemi. Twitch de yok ediyor 12'ye 6. Haberiniz olsun. Biz topu sıçırtmışız da. Adam benim leveli geçti, adamın siki aşağına denk ki top lane'de farm yapıyor. Biz hiç durmadan ölüyoruz. Adam 0-3. Biz 3 ölümü arka arkaya yaptık. 0-3'ü 20 dakika önce yaptı lavuk. Aatrox denen pezevenk. Zırh botu, cart botu, cürt botu her şeyi almış. Hala benimle kapışacaksın diye uğraşma abi. Lissandra piyasada yok. Her an bir yerden çıkabilir. Orada mı? Daha orada. Güzel ulti attı MF ha. Gara gibi bekleyen mi hala orada it. Gara gibi bekleyen de ama orada hala. Pezevenk. Dilenirken farm yaparken 100 tane item çıktı. 3 item olup gideri dilenirken. 2 kişi botta. Lissandra'yı görürsek çayırtıyı koparırız. Mid'de. Top daha kuleyi aldım, güzel oldu. Bayağı iyi oldu bu. Geliyorum geliyorum geliyorum. Bir tane daha çarptıralım şu kuleye. Gidip bir de şu kuleye vurdurabilirsem güzel olur. Oy baba bildiğin yargı dağıttı alametle. Gaza basamadık bir kere daha. İnhibitör ne açıyorsun acaba? Vay, açma la açma la. Açma amına koyduğumu. Neyse açalım madem. Ignite ölecek. Var mı oyunu tutmaya geçecek? 3 kişi doğuyor bizden. Belki şuradan bir kule daha açabilirim. Oyalan oyalan. Oyalan. Var mı bir gelse. Oyalayın oyalayın. 13 saniye var daha. Hadi oğlum hadi oğlum. 5 saniye. V gelmiş ki amına ya. Lan ulti multi ne varsa attı. Kuleyi bari alsaydım öldüğüme şey. Bir direnci botu alalım abi. CC'den çıkamıyoruz çünkü. Aslında zırh botu da alsam iş yapacak da zırh botu alalım ben büyü direnci botunu siktire CC'yi her türlü yeriz. Twitch mi yok eder bizi deşer yoksa. Ultisi yok adamın.
Atla ultin Yasuo la. Yasuo ulti de atma arkadaş. Baron baron siktir et Drake'i. Drake'de bok var. Sanki ejder ruhu alacaksın. Baron'a gel la. Bırak la Drake'i. Burada iki kişi Drake adamların ormancısı öldü la, barona gelin. Ben barona başlıyorum bari beyler, bunlar gelsin. Baba yine jungle ruhunu yaşatmak için top lane'de bile oynasa ayarı veriyor beyler. Bir baron çözeriz buraya. Birazdan bir combo patlatırız. Bir şeyler işte. Çok CC var rakipte. Combo ne kadar patlar bilmem de. Ben şurada base atacağım, ne olur ne olmaz. Şuraya gidelim, toplanalım da. İtemler güçlü. Top lane'i katlettik beyler ama rakipte Vi ve Lissandra diye Lee Sin'in hard 2 counter olduğu için 3-4 kere ölövdük arka arkaya. Bir yerde pusuyor olabilirler bu arada. Yasuo işler acaba? Yasuo ayrı bir alem ya kızım. Bu çocuk ayrı bir kava yaşarı. Vurun şuna. Şuradan kapatıyorlar bak. Ölen demedi ya la, adam indi ölecek, indi ölecek. Hadi. Daha Ignite'ım var, ultim var. Oyun biter gibi beyler buradan sonra. Yasuo gel.
Beyler videodan keyif aldıysanız beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Farklı challenge'larınız varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Çekerim sizin için. Çok hastayım, video çıkış konuşmasını sonradan yapıyorum ama idare edin artık.